Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntülerinden, en güzel, en doğal, en samimi paylaşımlarından yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Güzeller güzel oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerinin en güzel karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım Hazal Subaşı hayranları hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.